Beğendin mi?
Bayıldım anneciğim, bayıldım. Çok lezzetli, ellerine sağlık.
Sütü içmek ister misiniz?
İyi, ama sıcak gibi görünüyor anne, bir bakayım. Hmm, su, uy, süt gerçekten sıcakmış. Yanarım ki ben onu içersem anne.
Neden?
Çok sıcak çünkü.
Akşam sana ne yapayım? Bu sütlü çok çok süt yapayım. Olabilir mi?
Olur anne, çok sevinirim. Hmm.
Otursun, otururken anneme.
Tamam anneciğim, haklısın, özür dilerim. Anneciğim, bu virüs ne zaman bitecek?
Tamam.
Parka gidemiyorum, markete gidemiyorum. Hiçbir yere gidemiyorum anne.
Yemeyeceksin ama onunla beni. Git.
Anne, ne zaman gideceğim ben parka, markete? Anne, sana bir şey soruyorum, bana cevap ver.
Anneciğim, ne zaman sen gidecek bilmiyorum.
Uf, çok sıkıldım ama.
Parka gidemiyoruz anneciğim. Neden?
Başka anne, başka nereye gidemiyoruz?
Okula,
Başka?
markete.
Bilmiyorum ki anne. Anne, sen virüsü dövemez misin? Bir anda hava karardı değil mi anne?
Neden? Neden?
Bilmem ki. Anneciğim, sen virüsü dövemez misin?
Söylüyorum.
E, o zaman çıkalım biz, sen virüsü döv, olmaz mı?
Ee, olmaz. Bana göre.
Anlaşılan bu virüs bitmeden evden çıkamayacağız değil mi anne? İnşallah bir an önce biter o zaman.
Bir tane yaparız gider anneciğim. Ama neden gitmiyor ya?
Olsun anne, evde sen benimle oynuyorsun ya, çok güzel oluyor. Ben seni çok seviyorum canım annem. <laughs> Bu kız seni çok seviyor galiba Defne.
Müzik sonra çikolata.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yemeğini yiyeceğim. Müzik ona güzelce
Oo.
okula gideceğim sonra. Baba.
Anne, geçen gün hani Damla ile konuşmuştuk. O da çok tatlıydı değil mi?
Evet.
Ne kadardı göstersene, bir minicikti değil mi anneciğim?
Elimde şeker var. Yiyemedim. Yemek yiyorum şu an.
Özür dilerim anne. Çatalı bırakıp söyleyemez misin peki?
Ee,
Özür dilerim.
Sana yemek yiyorum. Üstünü değiştirdin mi?
Değiştirdim anne, bak elbisemi giydim. Bak güzel olmuş muyum anneciğim?
Hı.
Bak.
Hı? Yoksa ama pembe pembe mor ama arkası çok güzel.
<laughs> Bak anne, saçlarım da güzel olmuş mu?
Evet. Kim da, da dedi? Kim de dedi seni?
Anneannem getirdi anne.
Ee, deden delirmek olmuştu. Ah.
Hmm, göbeğim komancan oldu anne.
Olmalı ki. Hı?
Çok doydum çok.
Aa, dışı diyecektin.
Aa, çok doydum ama.
Bunun hepsi bu diyeceksin. Karnın doyacak. Kolayca olacaksın. Vaka!
<gasps> Yuppi, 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 yuppi. Sana bir şey söylemek istiyorum ama kızma bana, tamam mı anne? Kızmazsın değil mi? Söz mü?
Ben
Kahvaltımızı yaptıktan sonra beni e, beni yukarı terasa götürüp sallayabilir misin biraz?
Tabii ki ama sağlay, sağlay, sağlamasam aşağı iniyoruz.
Islanmaya mı?
Evet.
Yaşasın. Anne ben yağmuru çok severim. Anne dün biz ıslanmıştık değil mi yağmurda?
Evet.
Çok komik olmuştu. Çok eğlenceli.
Güzel yağmur güzel beğendin mi?
Çok beğendim. Ama şemsiyemiz de vardı. Çok güzeldi.
Şantiyemiş var ama. Bunu ister misin?
Süt mü? Ama yanarım ki.
Hı. Önce domates yer misin?
Yerim anne. Hmm. Komanca ne oldu göbeğim? <laughs> Koca göbekli oldum ben.
Hı hı.
Olmadım mı anne?
Salataya. Gözün, gözü köpek olsa. Bunu da ye. Tamam mı? Bunu da ye sonra. Tamam mı?
Tamam.
İstanbul'a tutalım mı?
Çok sevinirim anne. Yaşasın. Yaşasın, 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 yaşasın. Annemi ıslanmaya gideceğiz, gideceğiz.
Anneciğim ayaklarını oraya bağırsan ayakların değer. Ayakta yemeyeceksin. Ayakta yemelisin.
Ama sen az evvel ayakta yemek yenmez dedin anne.
Zaten oturacaksın. Sonra ayakta oturacaksın. Ne?
Anneciğim, yağmur yağıyor mu?
Yağıyor da biz İstanbul'a gidiyoruz.
Çok güzel.
Ben çeksin İstanbul'a.
Yaşasın, yaşasın. Hmm, hayatımda yediğim en güzel yumurta. <laughs>
Bu şey olsun biraz sonra sana dedim. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Sonra zaman mı yapayım? Neden karanlık oldu anneciğim?
Bilmiyorum ki anne. Hava karardı galiba.
Hı.
Anne horoz ötüyor.
Neden?
Duydun mu?
Doydum dedi. Neden açıyormuşum o yaş?
Bilmem ki. Bilmem ki neden ötüyor?
Acaba işte demek istiyordu.
Hmm, onun annesi ona yemek vermemiş mi anne?
Hı hı.
İştenmiş.
Ya yazık.
Evet. Ama senin yemeğini damat, damayacağım.
Olur. Benim yemeğimi paylaşalım onunla, olur mu?
E, e, onu damam senin yemeğini.
Aa, neden anne?
Yemesin. Karnı aç. Diğerine anne karnım aç değil diyor.
Değil diyor.
Hmm.
He, anladım anneciğim, tamam.
Tamam anne. Yumurtayı. Ama alamıyorum ki annesinin yumurtasını.
Anne o çok büyük, onu yiyemem. Komanca benim ağzım minicik anne.
O zaman sana kızıyor. <laughs> Güzel mi?
Çok lezzetli anneciğim, teşekkür ederim.
Karnın doydu mu? Bakayım. Oh, kuzu göbekli olmuşsun sen. Altını şey çiçek birazdan. Altına şiş yaptı. Ama seni barka götüreceğim ama altını yaptın anneciğim.
Hmm. Yanlışlıkla oldu anne.
Tamam ama neden yaptın altını?
Anne yanlışlıkla unuttum burada gülerken yemek yerken unuttum, altıma yaptım ama yanlışlıkla oldu anne.
Tamam.
Özür dilerim anne, bir daha yapmayacağım.
Sessiz
Kızdın mı anne bana?
Tamam kızım. Ee, biraz küstüm ama bir şey olmaz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen dünyanın en güzel annesisin. Canım annem.
Ha, seni çok seviyorum anneciğim. En çok seni kim seviyor? Anneannem mi seviyor en seni çok?
Ben çok seviyorum Gül'ü ama seni daha çok seviyorum Defne. Anneannem seni daha çok seviyormuş anne, öyle diyor.
Anneciğim hadi yemeğimizi yiyelim. Çok acıktım ben.
Tamam. Yiyelim anneciğim.
Acıktın mı sen de? Akıyor anneciğim, akıyor.
Anne anne ağzımdan mı aktı? Dur hemen sileyim elimle. Tamam, sildim anne.
Hmm.
<laughs> Anne üstündeki kazak çok güzelmiş. Lila renk değil mi o? Ben lilayı çok severim anne.
Anne tabağının rengi de çok güzel.
Vay.
Mavi.
Bak. Görüyor musun bak.
Evet. Lila çok güzel bir renk anne. Sana da çok yakışmış.
Evet ama seninki yerle yok. Ben sen...
Bende lila yok. Bana da lila alır mısın anneciğim?
Ama küçük alayım sana ya.
Evet, çünkü ben senin kadar büyük değilim.
Sen büyük olunca sana büyük ihtimal.
Tamam. Süper.
Ama sen küçük değilsin. Sen daha bebeksin. Ağzını yapabilirsin.
Yani onun için kızmadın yani, değil mi bana?
Evet.
Yaşasın, yaşasın. Annem beni seviyor. Annem beni seviyor.
<laughs> Çok tatlısın. Otur anneciğim.
Aa, anne, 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 üstüme gelecek anne, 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 anne. Oo. Anne, üstüm battı ya.
Elimi atın. Çık çık çık. Size de biz şimdi içeceğiz. Kapatıyoruz. Size elemele onun. Süt için. Salata yiyin. Domates yiyin ve yumurta yiyin ve şekerle yiyin. Hı? Hı.